Farların dışarıdan nasıl göründüğünü çekmek istedim şimdi sizin için. Sinyallerden başlayalım. Sağ sinyal, sol sinyal, park farı, kısa far, sabit uzun far ve selektör. Dışarıdan bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Frene bir basalım. Dörtlülerimizi açalım. Geri vites yapalım. Geri viteste de sağdaki beyaz ışık yandı, gördüğünüz gibi beyaz lamba. Ee, öndeki aracın beyaz lambası yanıyorsa ne demekmiş? Geri geliyor demekmiş. Arkadan da lambaların görünüşü bu şekilde arkadaşlar.